Bugün insanoğlunun keşfedemediği, algılayamadığı, çözemediği muazzam bir saha hala mevcut. Çünkü sonsuz ve sınırsızlığıyla birlikte atladı alana. Ancak önce kendini öldürdü, kendinin sıfır noktasındaki huzur, dinginlik, çarşaf gibi deniz halinden vazgeçti. Tam olarak burayı oturtursak, doğduğu günden hakikate gelene kadar ki bütün şikayetlerin, bütün tasaların, acıların belki bir nebze hafifler. Yani şöyle dersin, benim yaşadıklarım neymiş? <laughs> Kendini öldüren bir öz halim var ve muazzam bir alan, bu alanın içerisinde yok yok, ikinci ölüm. Tekrar kendini öldürüyor.